Diyor ki ABCO dikdörtgeninin B köşesi x ekseni üzerindedir. A 4'e 1'dir. Yukarıda dik koordinat düzleminde verilenlere göre O ve C noktasından geçen doğrunun denklemini bana yazar mısın? Tabi sana yazarım arkadaşlar. Şimdi şurası biliyorsun 0'a 0 noktası. Tamam. Burası 0'a 0 noktası. Burası nedir arkadaşlar? 4'e 1'miş. Yani burası 4'müş. Burası da <clears throat> 1'miş arkadaşlar. Tamam. O halde bunun eğimi tanjant alfa eşittir 1 bölü 4 olur. 1 bölü 4 olmuş olur. Tamam, bunu bu şekilde bulduk arkadaşlar. Bu ikisi birbirine nedir? Bakın şurası 90 derece. Yani şu bir doğru olsun. A1 doğrusu, D1 doğrusu, bu da D2 doğrusu olsun. Birbirine diktir. Birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Yani 1 bölü 4 ile MD2'nin çarpımı eksi 1 ise MD2 nedir arkadaşlar? Eksi 4'tür. Tamam. Şimdi denklem yazacağım. Bak 0'a 0'dan geçiyor ve eğimi de eksi 4. Neydi? Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0. Y eksi 0 eşittir eğim çarpı x eksi 0. Bu durumda y ne oldu? Eksi 4x oldu. Eksi 4x sola aldın. Y artı 4x eşittir 0 buldun. Birinci sorunun cevabı A'dır dedin. İkinci soruya geldin. Diyor ki şekilde dik koordinat düzleminde verilen eşkenar üçgen biçimdeki kağıt O ve B noktaları sabit tutularak A ve B noktaları çakışacak biçimde katlanıyor. Ha, o zaman açıortay oluyor arkadaşlar. Buradan katlandığına göre yani burası 30 derece ve burası da 30 derece oluyor. Çünkü bu eşkenar üçgen. Kat izinden geçen bu 0'a 0 noktası biliyorsun. Evet, doğrunun denklemi nedir? Evet, tamam bulalım. Kat izinden geçen dedi. Yani şu doğrunun denklemini istiyor arkadaşlar. Eğimini bulalım. Eğim neydi arkadaşlar? Tanjant alfa. Yani tanjant 30 sağa yatık olduğu için pozitif. Tanjant 30 nedir? Kök 3 bölü 3'tür. Eğimini biliyorsun. Geçtiği bir tane noktayı biliyorsun. 0'a 0. O zaman denklemi niye yazmıyorsun? Y eksi 0 eşittir eğim çarpı yani kök 3 bölü 3 çarpı x eksi 0. Bu durumda y ne oldu? Kök 3 x bölü 3 oldu. 3'ü sola aldın. Ha, böyle kaldı zaten. Kök 3 x bölü 3. Cevabımız E şıkkı oldu, bitti. Üçüncü soruya geldim. Dik koordinat düzleminde köşeleri A, B, C olan üçgenin ağırlık merkezi G'dir. Neydi? Kenarların toplamı, daha doğrusu apsislerin toplamının 3'te 1'i G'nin apsisini, ordinatları toplamının 3'te 1'i de G'nin ordinatını veriyor. Toplayalım bak. 5, 4, 6. 5 artı 4 artı 6'yı 3'e böldün. Ne oldu? 15 bölü 3 oldu. 5. G'nin apsisi 5'miş. Ordinatları toplayalım. 5, 2, 2 bölü 3. 5, 2, 7, 9 bölü 3 oldu. Bu da nedir? 3. Demek ki G'nin koordinatları 5'e 3'müş. Tamam. Diyor ki C ve G'den geçen doğrunun denklemi falan filan. C nerede? 6'ya 2. G de 5'e 3. Şimdi biz bunun arkadaşlar eğimini bulalım. Eğimini bulalım. Eğim eşittir.
3 eksi 2. Y2 eksi Y1 bölü 5 eksi 6. 5 eksi 6. Ne oldu arkadaşlar? 1 bölü eksi 1'den eğimin eksi 1 olarak bulunduğu. Şimdi denklemi yazalım. Y eksi Y1. G noktasını aldığımı düşün. Y eksi 3. Y1 3 eşittir eğim çarpı eksi 1 çarpı x eksi 5. Buradan y eksi 3 ne oldu? Eksi x artı 5 oldu. Y ne oldu arkadaşlar? Eksi x artı 8 oldu. Tamam, böyle bulduk. Diyor ki y eksenini kestiği nokta, yani x yerine 0 yaz diyor. X yerine 0 yazarsan y ne gelir? 8 gelir diyorum. 3. soruyu çözüp 4. soruya geliyorum. Diyor ki K noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğru y eksenini hangi noktada keser? Tamam. Bakalım bana neler vermiş. A eksi 3'e 0. Yani şurası 3 birim. B 0'a 1. Yani burası 1 birim. Şu mesafede 6 birimmiş arkadaşlar. Bakın ben şu mesafeyi buldum mu cevabı bulmuş olurum. Şimdi 3'ün denklemin tamamının oranı, yani 3 bölü 9 temel orantı 3 bölü 9 eşittir. 1'in şuraya da x diyelim. 1'in x oranı. İçler dışlar 3x eşittir 9, x eşittir 3. Demek ki bunun yüksekliği 3 oluyormuş arkadaşlar. Dördüncü soruda bu şekilde bitti. Beşinci soruya geldim. Diyor ki iki tane F O A'ymış. Orijin ve C'den geçen D doğrusunun denklemi. Orijinden ve C'den geçen işte D doğrusu buradaymış. Bunun denklemi ne istiyor benden? 2 FA O A'ymış. FA'ya 2K dersek OA'ya 4K diyeceğiz. Şurası da ne olacak? 2K olacak. Bak ben şurayı şöyle bir güzel uzattım. Altıgenin, düzgün altıgenin bir iç açısı 120 ise şuraya ne kaldı? 60 derece kaldı. Buraya ne kaldı? 30 derece kaldı. Burası da 2K. 90'a 2K ise 30'a ne? K. K, 2K, K kök 3 arkadaşlar. 60'a ne oldu? K kök 3 olmuş oldu. Şimdi biz bu denklemin arkadaşlar eğimini bulalım. Tanjant alfa neydi eğim? Karşı bölü komşu. Tanjant alfa. Karşında K kök 3 var. Evet, komşunda ne var? 4, 6, 7K var. 7K. K'lar gitti. Tanjant alfa kök 3 bölü 7'ymiş. Eğimin kök 3 bölü 7 ve sen 0'a 0'dan geçiyorsun. O zaman denklemi yaz. Y eksi 0 eşittir eğim çarpı, yani kök 3 bölü 7 çarpı x eksi 0. Bu durumda y ne oldu? Kök 3 bölü 7 x oldu. 7'yi sola salladın. 7 tane y eşittir kök 3x oldu. Kök 3x'i de sola aldın. 7y eksi kök 3x eşittir 0 oldu. 7y eksi kök 3x eşittir 0 dedim. 5 de bitti. Geldin 6'ya. A noktası varmış. 1'e 100 noktasındanmış. Bundan geçen ve y eşittir x artı 3 doğrusuna 45 derece. Y eşittir x artı 3 ne ya? X eşittir 0 ise bu durumda y 3 olur. Y eşittir 0 ise bu durumda x eksi 3 olur. Eksi 3'ü 3'ten geçiyormuş. Hemen çizelim. Eksi 3 şurası, 3 burası. Evet, doğrumuz buymuş arkadaşlar.
Bu. Şimdi bunun eğimi ne? Y eşittir x artı 3'ün eğimi ne arkadaşlar? X'in katsayısı değil mi? Y eşittir mx artı n doğrularının eğimi x'in katsayısıdır. O halde eğimi ne arkadaşlar? Bunun 1. 1 tanjantın hangi açısına geliyor? Tanjant 45'e. Yani şurası zaten 45 dereceymiş. Şimdi sen bir de bununla 45 derecelik bir açı yapmışsın. 90 derece. Ha, böyle bir doğruymuşsun. Tamam. O halde şurası biliyorsun 1 yazınca 100 olduğu için y eşittir 100 doğrusudur. Zaten sana diyor ki bu kimdir diyor. Y eşittir 100 doğrusudur. Bitti. Geldin 7. soruya. Diyor ki 0, 12'yi verdim. Denklem verdim. D2 doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi falan filana. Şimdi şu nokta üzerinden yürüyelim. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? Y'yi yalnız bırakalım. X artı 1 eşittir 3y. Y eşittir x bölü 3 artı 1 bölü 3. Eğimi x'in katsayısı yani 1 bölü 3. Eğim eşittir 1 bölü 3. Biz onunla dik çarpıştığımız için bizim eğimimiz ne olacak? 1 bölü 3 ile M2'nin çarpımı ne olacak? Eksi 1 olacak. Bu durumda M2 ne olur? Eksi 3 olur. Dik çarpışanların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Bizim eğimimiz neymiş arkadaşlar? Eksi 3. Şimdi biz 0, 12'den geçiyoruz ve eğimimiz eksi 3. O zaman y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0. Yani y eksi 12 eğim çarpı eksi 3 çarpı x eksi 0. Bu durumda y eksi 12 eşittir eksi 3x olmuş oldu. Bu nasıl 12 ya? Heh. Y eksi 12 eşittir eksi 3x oldu. X eksenini nerede kesiyor? Y yerine arkadaşlar bu durumda 0 yazarsan görürsün. 0 eksi 12 eşittir eksi 3x. Yani eksi 12 eşittir eksi 3x. X buradan ne gelir? 4 gelir dedim ve soruyu bitirdim. Geldim 8. soruya. Yanlışlıkla ekranı çizdik. Evet. 8. örnek diyor ki B noktası 8'e 0'mış. Evet, karenin bir kenarı 8'miş. Burası 8'miş. Y eşittir x doğrusu verildiğine göre bunun eğimi 1'dir arkadaşlar. Çünkü x'in katsayısı 1. Tanjant alfa 1 olmalıdır. Tanjant alfa karşısı 8. O zaman komşusu da 8 olacak. OA mesafesi de 8 olur. ABCD karesinin DB köşesinden geçen, DB nereye? Ha, şuradan geçen arkadaşlar. Evet. Geçen doğrunun eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı. Tamam, buluruz arkadaşlar. Burası 45 derece değil mi? Şurası 90 derece. Şuraya da 45 kaldı. Şimdi arkadaşlar buranın tamamı ne oldu? Buranın tamamı 8 bir eksenler oluşturduğu kapalı bölgenin alanı ABCD karesinin. Evet. Ha, şuranın tamamı 8. Ben niye buraya 8 dedim ya? Tamamı 8. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bakın şurada bir temel matematiksel hata yaptık. Şöyle diyelim. Şuranın tamamı 8. Ben parçaya 8 dedim. Yani bu yükseklik 8 olmuyor. Önemli değil. Şimdi 45'in karşısı 8 ise 45'in karşısı 8 olacak. İşte sana şu üçgenin alanını soruyor. 8 çarpı 8 bölü 2'den 32 cevabını verdin. Hata için kusura bakmayın arkadaşlar dedin, 9. soruya geçtin. Dik koordinat düzleminde böyle bir doğru verilmiş. Bu doğrunun oluşturduğu kapalı bölge seçilen A noktası hangisidir? Yani arkadaşlar 3x artı 2y artı 24. 3x artı 2y artı 24 eşittir 24.
Biz bu değerleri yerine yazdığımızda sonucu 24'ten küçük bulmalıyız arkadaşlar. Şunları siliyorum. O halde 4 ile 7'yi yazalım bakalım. X yerine 4 yazdın 12, Y yerine 7 yazdın 14, 12, 14, 26, 24'ten küçük mü? Değil. Dışında 3 ile 8 yazalım. 3 kere 3 9, 2 kere 8 16, 25, 25 24'ten küçük mü? Ha, değil. Dışında. Kök 2 ile 2 kök 2 yazalım. 3 kök 2 artı 2 kere 2 kök 2'den 4 kök 2. Bu da ne oldu? 7 kök 2. Kök 2 ne demek arkadaşlar? 1.2 gibi bir sayı işte. 7 kere 1.2 ne yapar? 15. Sallıyorum 15 olsun. O zaman cevabımız bu. 3 9'u da deneyelim. 3 çarpı 3 artı 2 çarpı 9. 9 artı 18'den bak 27 yaptı. 24'ten küçük değil. 7 3'ü deneyelim. 3 kere 7 artı 2 çarpı 3 ne yaptı? 21 artı 6'dan 27 yaptı. Bu da 24'ten küçük değil. O halde cevabın C şıkkı bulundu arkadaşlar. 10. soru bu noktalardan geçen ve buna paralel. Şimdi bu paralel ya, y'yi yalnız bırak. 3x artı 4 eşittir 2y. Her yeri 2'ye böldün. 3x bölü 2 artı 4 bölü 2'den 2y. Y bu. Peki bunun eğimi neyi arkadaşlar? X'in katsayısı. Yani 3 bölü 2 olacak. Eğimin 3 bölü 2. Eğer biz paralelsek bizim eğimimiz de 3 bölü 2. Paralel doğruların eğimi birbirine eşittir. O halde bizim eğimimiz neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Yani eksi 2 eksi 1 eksi 2 eksi 1 bölü k eksi 6. K eksi 6. Bunun ne olması lazım? 3 bölü 2. Bu durumda arkadaşlar eksi 3 bölü k eksi 6 3 bölü 2. İçler dışlar yaptın. Eksi 6 eşittir 3k eksi 18. 18 sola geldi. 12 eşittir 3k. Her yeri 3'e böldün. K eşittir 4 dedin. Cevabı buldun ve 11. soruya geldin. Sondan bir önceki soru. Koordinat düzleminde verilen noktalarla AB doğru parçasının orta dikmesinin falanı filanı. AB doğru parçasının al sana orta dikmesi. Bunlar 90 derecedir. Orta dikme dediği için 2'ye ayrılır. Şurası A olsun, burası B olsun. A'nın koordinatları neymiş? 1'e 3'müş. B'nin koordinatları neymiş? 5'e eksi 1'miş. Peki şu nokta nedir arkadaşlar? Bu nokta C olsun. Topla 2'ye böl. Yani apsislerin toplamı 1, 5, 6, yarısı 3. 3, eksi 1 daha 2, yarısı 1. C'nin koordinatı bu. Eğim ne oluyor arkadaşlar? AB doğrusunun eğimi ne olmuş oluyor? Y2 eksi Y1 yani eksi 1'den 3'ü çıkar. Eksi 1'den 3'ü çıkar. Bölü 5'ten de 1'i çıkar. 5'ten de 1'i çıkar. Ne oldu? Eksi 4 bölü 4'ten eksi 1 oldu. Bize dik olduğuna göre eğimlerimiz çarpımı eksi 1. O da K doğrusu olsun. Yani eksi 1 çarpı MK eşittir eksi 1 ise K doğrusunun eğimi ne olur arkadaşlar? 1 olur. Tamam. K'nın geçtiği nokta belli, eğimi belli. O halde biz doğrunun denklemini yazalım. Neydi? Y eksi y1 yani y eksi 1 eşittir eğim çarpı x eksi 3, x eksi x1. O halde y eksi 1 ne oldu? X eksi 3 oldu. Y ne oldu? X eksi 2 olarak bulundu. Ne diyor? X eksenini kestiği nokta. Y yerine 0 yazacaksın yani. Bu durumda x ne olur arkadaşlar? 0 eşittir x eksi 2'den x eşittir 2 olarak bulunur dedin. 11. soruyu bitirdin. 12. soruya geldin. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x artı 1 doğrusu ax artı b doğrusu veriliyor. Bu doğrular y eşittir x üzerinde kesişiyor. Tamam, yani Y eşittir x ile şu ikisi birbirine eşitlendiğinde kesişim noktasını bulabiliriz. X eşittir 2x artı 1. Bu durumda 1'i sola aldın, x'i sağa aldın. X eksi 1. X eksi 1 ise y eşittir x de x yerine eksi 1 yazdın. Y'de ne geldi? Eksi 1. Eksi 1 eksi 1 de 3'ü de kesişiyormuş. Yani burada da y yerine ve x yerine eksi 1 yazdığımda sağlanır. Eksi 1 eşittir eksi a artı b'dir. Burası 1. Şimdi bu doğrunun eğimi arkadaşlar eğimi 2'dir. O halde bunlar dik çarpıştığına göre o doğrunun eğimi de 2 çarpı mk eşittir eksi 1 olacağına göre mk ne olur? Eksi 1 bölü 2. Bu doğrunun eğimi de eksi 1 bölü 2. Peki y eşittir mx artı n formatında yazılan doğruların eğimi ne? M'dir. Yani a ne olacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olacak. Şimdi eksi 1 eşittir eksi a artı b idi. Yani 1 bölü 2 artı b'dir. 1 bölü 2'yi sola aldım. Eksi 3 bölü 2 de b olarak bulundu. O halde o doğru neymiş? Eksi 1 bölü 2x eksi 3 bölü 2 doğrusuymuş. A artı b'yi soruyor zaten. Eksi 3 bölü 2 1 ise eksi 1 bölü 2 1 ise toplayınca eksi 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den eksi 4 bölü 2 geldi. Bu da nedir? Eksi 2'dir cevabımız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.